Herkese günaydın. Bugün 25 Eylül Pazar 2022. Dün aldığımız danalar arkadaşlar. Bu dana buzağımız. Kantara çıkardık. Bir de görüyorsunuz 130 kilo arkadaşlar. 130'da sabitlendi. Dün getirdik bunu. Şimdi diğer getirdiğimiz danayı tartalım. Evet, bugün 25 Eylül Pazar. Tabi bunda çok kilo aldırmıyoruz. Bundan önce kasa boyu yaptırıyoruz. Bakalım buna da neler yaptıracağız. Hep beraber izleyip göreceğiz. Arkadaşlar, bu da dün gelen danamız. 258 kilo, şöyle göstereyim. Bugün 25 Eylül Pazar. 250, evet 256 257 oynuyor. Git bir şuradan en şu siyah ola ya. Oynattırıyor oradan kantarı. Hah. 256. 256 kilo arkadaşlar. Bu da yeni gelen ikinci danamız. 25 Eylül Pazar. Bu da tam serbest yemlik. Bunu serbest yemlik hemen alıştırıp bu tarafa alacağım arkadaşlar. Herkes kendisine iyi baksın. Herkesin ürünü bereketli olsun.